Değerli izleyicilerimiz, e, büyüklerimizle röportajlarımız devam ediyor. Yine değerli bir hocamız ile birlikteyiz bugün. E, öncelikle hocamızı bir tanıyalım. Efendim, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, Ziya Hayırlıoğlu, ben e, e, makine mühendisiyim. yetmiş dört e, senesinden beri e, Kadıköy yakasında e, ikamet ediyorum. E, bin dokuz yüz yetmiş beş senesi Mart'ından e, iki bin yedi e, Haziran'ına kadar Ford otomotiv sanayinde e, makine mühendisi ve yönetici olarak görev yaptım. Daha sonra e, emekliliğim sonrasında yine e, Ford'un e, isteği doğrultusunda yan sanayi, e, bilgi, görgü ve problemleriyle ilgili e, sanayide yapılacak geliştirmeleri e, üstlendik. İki firmasında, yan sanayi firmasında genel müdürlük yaptıktan sonra kendi fabrikamı kurdum. Daha sonra siyasete atıldık. Siyasette bir dizi çalışma yaptık. Bu çalışmalar sonrasında bugün geldiğimiz seviye itibariyle e, Öztürk Yılmaz Bey Efendi ile beraber e, yeni bir parti kuruluşunda e, Genel Başkan Yardımcısı, üniversitelerden ve sanayiden sorumlu, İstanbul Teşkilatı yapılanmasına da katkı vermek üzere çok önemli görevleri e, kendisiyle e, yürütüyoruz. Böyle bir görevi İstanbul satında da üstlendik. E, bu kadar.
Peki hocam, e, şimdi yeni parti kurduk dediniz. E, partimizin ideolojisi ve çalışma alanlarındaki görevleri neler olacaktır?
Partimiz Türkiye'de şu anda yapılanları her zaman biz e, takdirle karşılıyoruz. Ama Türkiye'nin geleceği e, ve misyonu bitmiyor, devam ediyor. E, ben kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Biz yeni bir mühendis işe aldığımız zaman ilk altı yedi ay içerisinde, bir sene içerisinde ne kadar kabiliyeti varsa ortaya koyar. Ondan sonra devam eder o kabiliyet üzerine çalışmalar. Burada muhalefet de iktidar da artık eskidi. Yeni bir şey üretemiyorlar. Ama Türkiye'nin beklentileri çağa ayak uydurma noktasında gittikçe artıyor. Bu manadan olmak üzere tarafların Tarafı olmamak kaydıyla ne Cumhur tarafı ne millet tarafı sadece ve sadece Türkiye'nin geleceklerini misyon edinmiş, her tarafa eşit mesafeli Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, yenilik arayan, değişim ve dönüşüm arayan insanların mihmandarlığını yapan, önderliğini yapan, onlara kol kanat gererek e, biz orta noktada idealleri olan, ufku olan Türkiye'nin geleceğine yeni bir takım değerler katmayı düşünerek yola çıktık diyenlerin kurduğu bir parti bu parti.
Evet. Peki, peki hocam, e, şu andaki e, Türkiye'nin iç politikasını ve dış politikasını nasıl buluyorsunuz? E, siz geldiğinizde nasıl bir değişiklik olacak?
Tabii bunlar bağlayıcı ve önemli sorular. Dolayısıyla ben teknik adam olduğumu size söyledim. Sürçülisan edersek de affola, milletimizden de özür dileriz. Şu anda dediğim gibi yapılabilecekler daha iyisi yapılabilir miydi irdelemeden yapılmıştır. Yapılmayanlar da birileri tarafından nelerin olduğu, neler yapılırsa Türkiye dünya konjonktürüne daha hızlı adapte olabilir, biraz dünya değerlerini okumak lazım. Bu noktadan olmak üzere ben e, yıllarım Türkiye'nin eksiklerini görüp yurt dışına çıktığımda, yurt dışına heyecanla çıkarken geldiğimde kıskanç bir Türk evladı, vatan evladı olarak memleketime dönmüşüm. Çünkü Avrupalılar niye bu durumda? Türkiye niye gereği gibi gelişemiyor? Gelişse bile ivmesi dünya konjonktürüne ayak uydurabilecek durumda değil. Bunun kıskançlığını daima yaşamışızdır. Dolayısıyla Türkiye şu anda elektronik çağını yaşıyor. Dünya değerlerini uygulamada vazgeçtiği ne varsa geri kalmış ülkelere transfer ettiği için kendileri hızlı gelişirken gelişmekte olan ülkeler geri kalmışlar maalesef. Dolayısıyla şu anda elektronik çağda artık seviye aynı seviyeye geldiğinden dolayı çalışan, bilgisini tazeleyen, Vatan sevgisini, millet sevgisini, hizmet aşkını öne çıkaranların bir devrini yaşıyor Türkiye şu anda. Buna biz öncülük yapmak istiyoruz. Ee, dediğim gibi eğer her şeyden mutluysanız, eğer her şey tamamdır diyorsanız yapabileceğiniz fazla bir şey yok demektir. Bunun için dünyayı iyi okumak lazım. Dünyada gelişmeler hangi birlikteliklerle oluyor? Bu gelişmelerin hızı nedir? Planlamaları nasıl yapılıyor? Hangi ekole konsantre olursanız sizinle beraber kendileri büyürken sizi de büyütebilecek zihniyetler hangileridir diye iyi okumak lazım. Bir kere şu kadarını söyleyeyim, e, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Bunu öncelikle bilelim. Siz kendi kendinize yeterliliği e, bir arayış haline getirmemişseniz, siz size söylenenleri değil, size söylenenleri dinleyip kendi yapmak istediklerinizi unutmadan çok çok iyi bir planlama, çok çok iyi bir dost kazanma mantığı gütmüyorsanız mutlaka ve mutlaka size söylenenler sizi kandırma yönünde olabilir. Bugün Türkiye'de insanlar kendi beklentilerini yüz sene evvelinden planlamışlar. Kademe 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 uyguluyorlar. Bizim yeni duyduklarımızı onlar yeni düşünüyorlar gibi algıladığımızdan dolayı yapılandan etkilenip bizi kandırmışlar diyecek duruma geliyoruz. Burada sizin kendi felsefeniz, kendi politikanız, kendi geleceğinizle ilgili tarihinizden de esinlenerek, tarihinizi unutmadan e, bir gelecek planlamanız lazım. Çünkü arkadan gelen yeni nesil bunu sizden bekliyor. Eğer bunu gençliğe aşılayamazsak, milli değerlerimize aktaramazsak, e, politikamızı e, açık, seçik, dost kazanmak üzere ama kandırılmak üzere olmayacak şekilde planlamazsanız, her yaptığımız harekette e, karşı tarafın bize yaptığı hareketin yanlışlığını yaşadıktan sonra öğrenerek bir yere gitmeniz mümkün değil. Şu anda ben sadece şunu söylemek isterim. Türkiye'de yaşayıp da taş üstüne taş koyanın takdirini yapmamız lazım. Kimse kim? Bu önemli değil. Partililiği aşmamız lazım. Devletçiliği ve milletçiliği öne çıkarmamız lazım.
Bu çağda, bu devirde radikal düşüncelerin ön plana çıkarılması bizi bölmeye yakınsa bunu bir kenara itip biz kendi değerlerimizle nasıl yücelebiliriz, kendi değerlerimizi nasıl yüceltebiliriz, bunlara bakmamız lazım. Onun ötesinde her mikrofon önümüze sürüldüğünde her sorulan sorunun tuzak soru mu yoksa normal bir soru mu olduğunu irdelemeden, kendi ön hazırlığınız olmadan e, konuşmuş olmak için konuşursanız, devlet erkanı bunu iyi etüt etmeden e, ifade ederse on sene sonra bugün yanlış konuştuğunuzun ceremesini size çektirirler. Bu da iyi bir ekip olmak, iyi bir kadro kurmak, kadronuzun değerlendirilmesi noktasında rotasyonlarda kaliteyi ön plana çıkarmak, liyakatlilik esasına bağlı bir yönetim stratejisi oluşturmak, bilgileri hızlı dağıtmak, çok hızlı toplamak çağın yönetici stratejisi olmalı. E, ilaveten şunu söylemek istiyorum ben. E, eğitim çok önemli. Bizim e, dünyaya geldiğimiz ve eğitimle tanıştığımızdan bu tarafa neredeyse dün okuduklarımızı bugün farklı değerlendirir hale geldik. Eğitim bu kadar çeşitlendirilmemeli. Eğitimin şekilleri bu kadar değişken olmamalı. Üretim olmadan e-ticaretle giriyorsunuz, kedi kumu satan yere giriyorsunuz. Kedi ile ilgili örnek veriyorum. Her türlü şeyin orada ithal geldiğini görüyorsunuz. Çiçekçiye giriyorsunuz. Bütün çiçek ilacından tutun, çiçeklerin çeşitliliğine kadar hoşunuza gidip de satın almayı düşündüğünüz çoğu ithal gelmiş. Bütün evcil hayvanların çoğu kuştur, sakadır, şudur, budur. Hepsi dışarıdan ithal, kaçak yolla mı yoksa resmi mi geldiğini bilmediğiniz bir takım şeyler. Buradan şunu söylemek istiyorum. Yani biz hayata atılırken yerli malı kullanmalıyla biz büyüdük. Yerli malı esastı. Şu anda her şey ithal. Peki her şeyin ithal geldiği bir yerde bu ithalatın ithal edildikten sonra girdinin yurt içinde dolanarak pazar gibi gösterilmesinin Türkiye'ye ne katma değeri olabilir? Böyle bir anlayış olamaz. Üretmezseniz, üretmezseniz Biraz evvel söylediğim gibi ortada bilgisayar, ona bilgiyi veriyorsunuz input olarak, output olarak çıkardığınızda yanlış girdisi olan bir bilginin bilgisayardan çıkarken doğru sonucunu beklemek gaflettir. Dolayısıyla üretmemiz lazım, üretmemiz lazım, üretmemiz lazım. Bu bilgi üretimidir, bu tarım üretimidir, bu hayvancılık üretimidir. Siz eğer hayvancıyı desteklemezseniz, destekte laflan olmaz. Tam hayvanını beslemiş, kıştan çıkmış yaza kendi e, hayvanını besleyip satacak ve girdi sağlayacak olan çiftçinin malının değer kazandığı bir arada siz et ithalatına girerseniz çiftçinizi öldürürsünüz. Dolayısıyla bunlar derin ve mevzusuyla ilgili insanların konuşacağı şeyler ama bizim de uzak olmadığımız konular olduğu için e, oradan oraya geçiyorum. Hepsi üretime giriyor. Evet. Hepsinin planı, siz bin tane doktorun lazım olduğu bir dönem için beş yüz tane doktor üretir, yüz tane mühendis yetişecek yerde bin tane mühendis üretirseniz bu da planlamasızlıktır. Dolayısıyla planlamayı tarladan başlayıp sanayi ürününde devam ettirip insan e, kalite ve kantitesinde de devam ettirmeyle topyekün mükemmeliyeti biz yakalayabiliriz ancak. Yani ferdi başarı önemli değil. Şu anda bizim askeri sahada yaptığımız çalışmalar çok başarılı. Onu takdir ediyorum. Ama yeterli değil. Biz bunu topyekün yapmamız lazım. Her alanda yapmamız lazım. Bir alanda çok değerli bir mamulünüzü satıp o mamulün lojistiğine harcadığınız paranın on katı çok ufak bir e, bilgisayar parçasını ithal ediyorsanız siz sadece işin hammaliye tarafını üretirsiniz. Burada insanlar bilmeden yönetemezler. Dolayısıyla ben kimsenin hakkını yemek istemiyorum ama sadece e, Öztürk Yılmaz Bey'le tanıştıktan sonra kendimin ne kadar eksik bilgileri olduğunu kendisinden konuşurken öğrendim. Bana bilgi olarak vermedi ama başkasına anlatırken duyduklarımda Türkiye'nin ne kadar bilinmeyen gerçekleri varmış, bunu gördüm. Dün akşam bir televizyon programını izliyorum. Konuşmacıları, televizyon kanalını bahsetmiyorum. Ancak gerçekler şahsa göre değişmez. Gerçekler masanın ovalliğine, dört köşeliğine göre değişmez. Gerçekler devletlerin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişmez. Samimi söylüyorum size. Samimi söylüyorum size. Güncel olduğu için örneğine de dönüştüreyim. Doğu Akdeniz meselemiz. Doğu Akdeniz'de ne Fransa'nın ne Yunanistan'ın ilgisi şu anda yok. Doğu Akdeniz'de sınırı olan ve en uzun sınıra sahip olan ülke Türkiye'dir. Türkiye'nin bu kadar uzun sınırına rağmen dört yüz seksen kilometre kendi kara sınırına uzaklığı olan, Türkiye'ye de iki kilometre yakınlıkta olan bir yer için kıyameti kopardılar. Maksatları Türkiye'nin bu ülkeleri muhatap kabul edip bunları da sınırdaş hale getirip Akdeniz'i uluslararası uzlaşma alanı haline getirip Türkiye'yi de buradan çırak çıkarmak. Bunu anlatıyor Öztürk Bey. Karşı taraf anlamıyor. Şimdi siz Türksünüz, ben de Türk'üm. Siz Türkiye'nin iyiliğini istiyorsunuz, ben de iyiliğini istiyorum. Ama sizin bu konuda bilgileriniz eksik. Ben o eksikliği giderme yönünde söylediğim her türlü bilgi, beceriye ve kültüre dayalı bilgiyi size aktardığım zaman siz Türkiye'nin düşmanlığını yaparcasına konuya öbür tarafa hizmet eder şekilde bilgiler üretmeye çalışıyorsunuz. Çünkü sizin bildiğiniz bilgi değil. Siz o anda laf olsun karşı tarafın bir karşısı vardır düşüncesiyle doğruyu söyleyene ille sizi onun boşuna mı oraya çıkardık demesinler diye ille bir şey söyleme gibi bir misyonu üstleniyorlar. Ve üzüntü duyuyoruz ve bunu tenzih ediyorum. Burada da sol tarafında ekleri olan, çok büyük ünvan sahibi olan insanlara bunları anlatmakta zorluk çekildiğini vatandaş olarak seyrederken Türkiye'nin işinin ne kadar zor olduğunu, Türkiye'nin düşmanının ne kadar çok olduğunu bir daha, bir daha, bir daha yaşıyoruz.
Yani hocam e, burada e, halkımızı yanlış bilinçlendirme olayı var zannedersem.
Şimdi üstadım bu o kadar alternatifli bir düşünce ki bu yanlışlık e, ufak bir yanlışlık değil. Söylediğiniz yetkiniz çerçevesinde orada misyon olarak ben televizyonun başında seyirci olarak bir vatandaşım ama orada konuşan insanların belki konuştuğundan dolayı beş sene sonra böyle konuşulmuştu deyip referans kabul edilebilecek değerleri ortaya koymaları Türkiye'yi bağlamak açısından önemli. Daha Ege ile Akdeniz'in statüsünü bilmeden genelleme yapan insanların Ege'nin statüsü, Akdeniz'in statüsünün farklı olduğunu konuştuktan sonra öğrenmeleri bir şey ifade etmiyor. Çünkü eğer sizin konuşmanızdan birileri şımaracaksa siz zaten onları şımartıyorsunuz. Açık söylüyorum size, bir Türk gibi bir vatanperver olarak konuşulmuyor yani. Ama bunun içinde cahillik mi var dersiniz, bilgisizlik mi var dersiniz, inat mı var dersiniz, tarafgirlik mi var dersiniz? Ben hepsinin payı var derim yani. Dolayısıyla buradan şuraya getirmek istiyorum. Öztürk Yılmaz Bey, ben tanıdıktan bu tarafa hala tahlil ediyorum. Türkiye'nin bir değeri. Niye değeri? Bir, hariciye bilgisi almış, böyle bir eğitim almış. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni bu mihvalde bitirmiş. Bu konu üzerine başka bir iş yapmamış. Hariciyeci olarak görev yapmış. Bunu yaparken tamamen Türkiye'nin komşularıyla, eğrisiyle doğrusuyla bunun mücadelesini vermiş. Sonunda da Türkiye'nin aleyhinde çalışan güçlerin de desteğiyle Musul'da, yanlış hatırlamıyorsam Musul, Musul'da esir düşmüş. yüz bir gün orada esarette kalmış. Şimdi biz kendi evimizde korona ile ilgili hükümetimiz dışarı çıkmayın, maske takın, şunu yapın, bunu yapın demesine rağmen kendi evimizde sıkılarak durduğumuz bir yerde esarette geçen yüz bir günün ne kadar büyük ızdırap olduğunu, buradan kurtulduğunuzda buradan kurtulanın ne kadar büyük bir vatanperver olabileceğinizi size düşünmenize bırakıyorum. Ee, dolayısıyla Öztürk Bey Türkiye'nin değeridir. Bir parti başkanı olarak değerlendirilmemeli.
Yarının Cumhurbaşkanı olmasıyla Türkiye uçabilir. Açık söylüyorum. Çünkü yapılanlar yapıldı. Yapılanlar yapıldıktan sonra her insanın yüzü de eskiyor. Yaptıkları da eskiyebiliyor. Dediğim gibi yapabileceklerinin yaptıklarının tekrarına dönüştüğü bir eyleme dönüşmüş olabiliyor. Yeni yüzlere, yeni hareketlere, yeni dönüşüme, yeni ufka ihtiyaç var. Bunların tümü e, Öztürk Yılmaz Bey'de hazırdır. Öztürk Yılmaz Bey parlamentoya girmiş yedi tane partinin bir tanesinin genel başkanıdır. seksen üç tane, kimisi seksen üç diyor, kimisi yüz üç diyor, bilmiyorum, sayılarını şaşırdık. Göstermelik tabela partisi olarak kurulup iddiası Türkiye'nin kurtuluşuyla, yönetimiyle ilgili zerre kadar iddiası olmayan partilerin tabela sayıları bizi şaşırtmasın. yedi tane Türkiye'de parti var. Seçime parlamentoda e, iddiası olan bunlardan bir tanesi de Öztürk Yılmaz Bey'in partisidir. Değerlendirmeleri milletimize bırakıyoruz. Bizim gücümüz güdülü bir güç değil, milli bir güç, vatanperver bir güç. Bunu yaparken Atatürk'ün kurduğu ülkenin çok daha ilerlerde olabileceğini idrak ederek buna destek veren bir yapıda mil, milli bir e, bağlılığı olan bir yönetim stratejisiyle e, bu e, partiyi e, kurdu. E, tabii bu Öztürk Bey'in bu konuda söyleyebileceği bizden çok daha fazla değerler var. Ama biz kolaya bakmıyoruz.